Herkese merhaba. Şimdi sizlerle beraber bugün düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Kombinimi göstereyim. Bak üst tüm bu arkadaşlar. Üstle alt e, şey birleşik. Altım da bu arkadaşlar. Böyle bir şey aldım. Kemeri de var arkadaşlar. Bakın şurada kemer olduğunu görürsünüz zaten. Şimdi sizlerle beraber bugün saçımı yapacağız. İlk bir biraz ıslatacağız. Arkadaşlar fazla ıslatmanıza gerek yok. Çok ıslatırsanız kurutmanız, az bir şey indirmeniz lazım suyunu. Şimdi de e, fön makinemizi alıp takacağız. Sonra da fön makinesi çalışacak ve ben saçımı güzelce yapmaya başlayacağım. O sıra tabi e, yanıma e, bunu da getirdim. Bir de limonumu. Limon arkadaşlar saçını düz yapmaya, yani yerinde tutmaya şey yapıyor. Yapıştırıcı gibi ama evde yıkadığınızda geçiyorum. Merak etmeyin, yapıştırıcı değil. Ama tavsiye ederim. Diğer e, düğüne gittiğimde de bunu yapmıştım. Dolandı mı lan? He, dolandı baksana. Neyse. Şimdi takıp geliyorum iki saniye. Taktım arkadaşlar. Ya Allah ya versin diyoruz, başlıyoruz. Tarayalımızı alalım. Bir dakika arkadaşlar. İlk sen ne durun, lambamı açayım. Akşam şu an arkadaşlar. Sabah gibi gözüküyor ama akşam. Çünkü güneş daha fazla gitmemiş. Ha. Arkadaşlar başka bir yer sıcak oluyor herhalde, İstanbul falan. Dayım İstanbul'da, benim dayım var arkadaşlar. Yarın biniyorlar. Yarın değil herhalde, öbür gün geliyorlar. Buradalar yani. Arkadaşlar niye aynada yapmıyorsunuz derseniz, çünkü buraya ayna koy, koymadım ama koymayı da düşünüyorum. Arkadaşlar odamın rengini de şey yapacağım, mavi ya, açık mavi. Sarı kırmızı yapacağım Galatasaraylı olduğum için arkadaşlar.
Biraz güzel oldu. Şimdi bir de yani diğerki gibi değil ama şu an peçete kullanabilirsiniz. Yeni tavsiyem benim. Yani kendi yaptığım tavsiye. Anladınız mı? Anlayan anladı. Bakın limonun yeni kestim. Güçlü. Lüğümle sıkacağım. Sıktım. Bakın fazla yok içinde. Fazla yapmayalım ki saçımız şey olmasın. Fazla kurumasın, anladınız mı? Anlayan anladı. Şimdi arkadaşlar bir daha bozacağım. Bir daha yapacağım çünkü. Bakın şimdi. İlk bir suyunu bir emdirelim. Çiğ köfteye döndüm resmen lan. Bu da marul. <laughs> İçinde de limon. Ah mis gibi ye. Yani. Bir dakika biraz sıkayım. Allah üzerime. Hı? Allah ne? Masın üzerime geldi anasını satayım ya. Ee, şimdi yapıyoruz. Bu ne lan? Arkadaşlar böyle yan yaparsanız böyle yapacaksınız herhalde ki ben, ben bilmiyorum. Anam biliyor. Şu anlık bir düz yapak sonra yamuk. Ne aldın lan sen? Allah. Başladı bismillah. Vallahi çok güzel yapıyor. Arkadaşlar bugün dün akşam inekten şey biz köyün ambarını yıktık arkadaşlar. Eskidiği için çökmüş kar dolayı Derindere köyünün. O yüzden ambarı yıktık. İçinden zil çıkmış bir tane. İşte poşet de vardı orada. Poşetin içinden de yine zil çıkmış arkadaşlar. Zil biraz yamuk arkadaşlar. Çünkü inekler üzerine basmış. Ya da yok, inekler üzerine basmamış. Şey nerede? Ambar çöktü ya. O yüzden bir bakayım. Bir tarafta bir düzelteyim. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ha. Bizim de bir işimiz bu. Biraz bunu limonlayayım.
Şimdi size bir komik bir şey anlatacağım. Acıktım. O zara tarağı yem ben. Anne canım çekti, ne yapayım ya. Şimdi tarağımızı hazırladık. Bunu da tutabilirsem. Ne oldu lan? Allah'ıma bir şey oldu. Az önce çalışmadı. Gördünüz mü? Çık çık dedi. Herhalde çık çık dedi. Bunun ne var ki içinde hiç? Bir şey yok. Bozulmasa iyidir. Çünkü annemin en iyi şeyi bu. Fön makinesi. Başka fön makinemiz de var da onlar benim. Annem de kullanıyor da. Şey de o biraz kötü, eski hem de. Arkadaşlar sizden bir tavsiyem. Böyle. Yani tavsiyem size. Video çekiyorum anne ve saçımı yapıyorum. Yeni aldıklarımı giydim. Arkadaşlar üzerlerimi yeni aldım ha. Diğerleri eski ya fazla ama yeni gibi duruyor. Çünkü güzel bir elbise. Başım yandı ya. Kızarmış mı? Kızarmış bakın şöyle. Of sımsıcak. Sanki lav gibi arkadaşlar. Benim zonklayacak. Şimdi parfümlerimize geçeceğiz. Parfüm olarak ben daha yarın sormayacaktım. Yarın bilmiyordum çünkü. Bak parfümlerim hepsi burada. İlk bu var. Sonra bu var. Sonra dur önünü göstereyim. Sonra önünü göstereyim. Sonra bu var. Bakın önünü göstereyim. Bak bu var. Tamam mı? Üç tane daha kaldı. Bir de bu var.
Ee, iki tane kaldı. Bakın arkadaşlar, size dedim. Parfüm bu. Ee, ben hangisini tercih ederim? Anne videodayım ya, fazla gözükmüyor. Ananı avradın. Ne oldu lan? Başı çıktı. Ben bunu nasıl yapacağım? Biraz fazla güzel kokmuyor. Bak bu güzel kokuyor, yalan değil. Çünkü altın kaplama. Başı nerede lan bunun? Dur saçma. <laughs> Dur bir elime sıkayım. Bu güzel bak. Bu güzel. Güzel güzel. Sıra şeyde. Bunu kullandım mı acaba? Yok, kullanmadım. Sıra bunda. Oh, bu da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bunu az bir şey sıkayım da kullanırım. Bak en büyükleri bu arkadaşlar da. İlk aldığım bu pardon. İlk aldığım bu arkadaşlar. Spider-Man'li. Sıra bunda. Bu güzel kokmayabilir bak. Uf, çok güzel kokuyor. Vallahi bunu ben biraz daha sıkacağım. Olmazsa şampiyon budur arkadaşlar. Kesinlikle yüzde yüz. Bu hangisinin lan? Bunu. Sıra bunda arkadaşlar bakın. Şeyde. Brawl Stars'ta. Nerede lan bu baş? Aa, yanlış başa sık. Oo, çok güzel sıkıyor. Vallahi şampiyon bu kesin. Bu değil. Bu. Bu bu. Ama bu güzel kokuyorsa kesinlikle bu. Çünkü ilk parfümüm buydu arkadaşlar benim. Tabi kaldıysa. Eskisinden daha güzel kokuyor be. Şampiyon. Bu üçü. Bekle anne. Şimdi şampiyon. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik hamama gittik Tik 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 tik. Anne çorabım başucuna dik tik tik tik. Son dersimiz matematik. Tik. Yok la, tik tik değil. Bu evet. Şampiyon bu. Yapacak bir şey yok. Ben bunu istemiyordum ama bu geldi yani. Güzel ama kokuyor. Sıkın lan. Götünüze de sıkın arkadaşlar, kokuyorsa. Benim kokmuyor ama yine de sıktım. Anladınız. Ama kokmuyor valla. Parfümleri dizeceğiz. Öyle dizmesini de hiç sevmiyorum ben. Oğlum benim niye bu kadar parfümüm var la acaba? Babam veriyor. Amcamdan bir... Bak o büyük olanı amcamdan çaldım. <laughs> Bak bunu amcamdan çaldım. Bu benim ha. İlk parfümüm her zaman benimdi zaten. Bu benim değildi ama birisinden aldım izinle. Hoppa. Sıra bunda. Kaç tane parfümümüz var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var arkadaşlar. Kaşımı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şu an ne deniyor? Ne den deniyorum söyleyeyim mi? Şu tek kaş oynatabilirsin diye. Bak. Arkadaşlar şurada bir yara oldu arkadaşlar. Kafamı bir yere vurdum da. Yara oldu. Kurudu mu? Yok.
Oğlum havayı nasıl veriyor lan bu acaba? İçinde bir sıcaklık mı falan mı tutuyor acaba? Böyle onu boşaltana kadar onu yapayım. Soğuk olan da var bak. Burada kar işareti var. Şurası. Arkası da biraz kirlenmiş ama yıkayamayız da bozulur. Oh. Aynı millet şey duştan çıkınca kuruluyor ya. Şampuan kokusu geliyor. Dalin hem de Dalin. Bakın şimdi. Otomatikman ben Galatasaraylıyım. Az bir şey başlatayım mı? Saçımı ellemek istemiyorum, kurusun diye. Elim yandı. Biliyor musunuz ama benim kafam şey saçım yandı biliyor musun? Berberci yaktı. İğneymiş. Bak şimdi indireceğim, çok korkuyorum. Uf, sakın delem, denemeyin arkadaşlar. Elinizi melinizi deler. Ya kalın ip şeyse benimkini acıttı da. Yani dikkat edin, her yerinize gelebilir. Hele ki otura, orur, oturur <laughs> otururken <laughs> şu olabilir. Özel bölgenize batabilir mesela öndekine. Ben de diyorum ki orur. <laughs> Halam burada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, halam. Özel eğitimli kendisi arkadaş. Var. Ee, bazı çocuklar ondan korkuyor ama ben hiç korkmuyorum çünkü bebekliğimden beri o benim yanımda, o beni sevmiş, büyütmüş, kendisi büyütmüş. Yani özel eğitimli ya, bana bakmış yani. Beni seviyormuş. Anladınız mı? Gerçek pardon arkadaşlar, ismi Saliha.
Şey, şey nenesi ona hoş naz, hoş naz, hoş falan demiş. Der ismi hoş olmuş. Ama normalde Salih. Anladınız mı? Anlayan anladı. Coca-Cola. Arkadaşlar M L N var ya. Şimdi her kelime A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, J, T falan var ya, M'yi dokundurabiliyorsun bak. Coca-Cola. Hiç dokundurdun mu? Az mı? Coca-Cola. Bak bu zor hali. Çünkü dilimi havada tutuyorum. Coca-Cola. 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 Şey diyor ya. Filiz Kemal. Nutella gibi tatlısın. Azerbaycan seviyor. Sarışın Filiz olup yıldız geliyor. Bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Altı baş çok güzelim. Boncuk geliyor. Nazarlardan saklasın. Tomurcuk, tomurcuk. Bu soygundur. Vallahi başlatırım bak. Vallahi başlatırım. Allah'ıma düdüklü tencere patlatırım üzere. Ta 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 ta. Oh arkada soğuk su var. Soğuk su. Hatta matta. Arkadaşlar yandınız siz. Şu an yanmışsınızdır. Çok sıcak çünkü. Vallahi yanıyor lan. Elim yandı. Bak şimdi bekleteceğim. Ah. Şu an çek. Şu an sadece çekmiyorum. Bakın üzerinde hala. Gördüğünüz parmağım. Elim çok sıcakladı.
Soğudu. Patlatayım mı arkadaşlar? Hop. Düşecek lan. Bır bır patabim, bır bır patabim, tralelo. Video çekmeyi unuttuk. Neyse çekeriz. Çektik. Bır bır patabim, bır bır patabim, tralelo, tralelo, tralelo. Aha, ağzına bakın. Kendi tüküremiyor. Tükürük nereden geliyor? Tükürüğü gördünüz mü? Bir sürü. Hiç yoktu. Gittim.
Arkadaşlar ben de bir şey fark edemedim bak. Bakın bastırıyorum şu an. Görüyorsunuz mu? Şurada sadece et var. Yoksa ben sigmayım. Zaten sigmayım.
Ömür babaannem geldi mi? Çocuk abi seni. Gelmiş gelmiş. Gelmiyor mu öyle? Geldi akşam işte bir defa. Düğün var ya. Şey, bir şey halam dedi. Bir gün gel dedi bize doğru. O kepeği kapısına mışık. Kendi kapısına bırakmışık.
Ee, şey. Sakız elini yüzünü yıkamamış. Ben de yaladım. Oğlum elini yüzünü yıkamazsa şeytan yalar. Niye şeytan yalasın? Niye? Niye yüzünü yıkamadım? Bak seni yalarım. Videoyu kapatıyorum. Bay bay. Elim yandı lan.